Merhaba. Bugünkü derinlemesine incelememizde konumuz takva. Yani Allah'a karşı o sorumluluk bilinci, sakınma hali. Kaynağımız da Kuşeyri'nin Risalesindeki ilgili bölüm. Amacımız hani bu sufi metinleri ışığında takva nedir, katmanları nelerdir, neden bu kadar merkezde bunu anlamaya çalışmak.
Evet, önemli bir konu.
Kuşeyri en başta zaten takva için tüm iyiliklerin özü diyor ve Hucurat suresindeki ayeti hatırlatıyor. Allah katında en değerli olanınız, en takvalı olanınızdır. Değer ölçüsü bu yani.
Kesinlikle bu temel bir başlangıç noktası. En basit anlamıyla evet, Allah'ın emirlerine uyup hani onun cezasından korunmak, bir kalkan gibi düşünün.
Kalkan benzetmesi ilginç.
Evet. Ama Kuşeyri hemen gösteriyor ki bu iş katman katman. En temelde ilk katman şirkten, yani Allah'a ortak koşmaktan kaçınmak.
Anladım.
Sonra bildiğimiz günahlar ve haramlar, yasaklar geliyor, onlardan uzak durmak. Sonra iş daha da inceliyor, şüpheli görünen şeylerden sakınmak
Şüpheli şeyler, evet.
ve hatta en ileri seviyede fuzuli dediğimiz, yani gereksiz, belki de insanı asıl amacından alıkoyan boş şeylerden bile yüz çevirmek. Adeta böyle bir arınma, bir yolculuk gibi.
Bu katmanlı yapı, yani sizin de belki fark ettiğiniz gibi takvanın basit bir kurallar listesi olmadığını, evet olmadığını gösteriyor.
Kesinlikle.
Kuşeyri'nin aktardığı bir yorum da ilginç. Allah'tan ona yaraşır şekilde korkun ayeti.
Evet, Ali İmran suresindeki.
Nasıl anlaşılmış? Denmiş ki sürekli itaat, hiç isyan etmemek, sürekli anmak yani zikir, hiç unutmamak, sürekli şükür, hiç nankörlük etmemek. Bu bayağı yüksek bir çıta değil mi?
Hem de nasıl? Gerçekten yüksek bir ideal. Ve bu Sel bin Abdullah'ın sözüyle de çok güzel bağlanıyor bence. Ruhun azığı ancak takvadır.
Ruhun gıdası gibi.
Takvayı kendisiyle Allah arasına bir hakem, bir ölçü koymayan kişi, o keşf ve müşahede denilen hani kalbin gözüyle görme, derin manevi sırlara vakıf olma kapısını aralayamaz.
Vay canına, yani takva içsel bir idrakin anahtarı gibi.
Tam olarak öyle, bir anahtar.
Şimdi ilginç bir tanıma geliyoruz. Nasrabadi takvayı kulun Allah'tan başka her şeyden korkması olarak tanımlamış. Bu ilk başta biraz kafa karıştırıcı gelebilir belki. Ne demek istiyor olabilir?
Çok yerinde bir soru. Bu ifade aslında korkuyu tek bir merkeze, yani Allah'a yöneltip onun dışındaki her şeyin korkusundan, endişesinden, bağımlılığından kurtulmak anlamına geliyor olabilir. Hani Allah'a olan o derin saygı ve sorumluluk bilinci o kadar baskın olmalı ki diğer dünyevi korkular, endişeler falan önemini yitirmeli.
Anlıyorum. Yani korkuyu doğru yere kanalize etmek gibi.
Evet, bir nevi öyle. Nasrabadi şunu da ekliyor, takvada mükemmelliğe ulaşmak isteyen tüm günahları terk etmeli. Bu da bizi ister istemez dünyadan yüz çevirme fikrine getiriyor. Nitekim En'am suresindeki ahiret yurdu takva sahipleri için daha hayırlıdır ayetini hatırlatıyor. Hatta bir sufinin sözü var, kimin takvası tam olursa Allah dünyadan yüz çevirmeyi ona kolaylaştırır. Yani öncelikler netleşince dünya gözünde küçülüyor adeta.
Peki bu teorik çerçeve pratikte nasıl görünüyor? Yani günlük hayatta Kuşeyri'nin aktardığı tanımlar bize yol gösterebilir belki. Mesela Ebu Abdullah Er-Ruzbari çok net konuşmuş. Takva, seni Allah'tan uzaklaştıran her şeyi terk etmendir. Bitti.
Evet, çok net ve keskin bir tanım. Zünnün el-Mısri ise iç ve dış uyuma vurgu yapıyor. Takva sahibi diyor, ne dışını yani davranışlarını Allah'ın emirlerine aykırı işlerle kirletir, ne de içini, kalbini ondan alıkoyan düşüncelerle, vesveselerle meşgul eder. Tam bir uyum, bir bütünlük hali.
İç ve dış tutarlılığı yani.
Aynen. İbn Ata da bunu destekler nitelikte. Diyor ki takvanın bir dış yönü vardır, şeriatın sınırlarını korumak, hani kurallara uymak. Bir de iç yönü vardır, niyetin saflığı yani ihlas. Bu ikisi birbirinden ayrılmaz.
Bu iç dış dengesi çok önemli görünüyor gerçekten. Talk bin Habib'in tanımı da sanki bu dengeyi yansıtıyor. Takva, Allah'ın nuruyla aydınlanarak ona itaat üzere amel etmek ve onun azabından korkmaktır. Hem bir aydınlanma var, hem eylem, hem de bir sakınma, bir korku hali. Hepsi bir arada.
Kesinlikle. Ve işin ne kadar hani somut, gündelik hayata dokunduğunu Ebu Hafs'ın sözü gösteriyor. Takva ancak helal yemekle elde edilir. Bakın bu sizin için de belki önemli bir ipucu. Yediğimiz lokma kadar temel bir seçimin bile manevi bir boyutu var. Takva sadece büyük felsefi bir kavram değil, çok pratik aynı zamanda.
Helal lokma meselesi, evet bu çok temel. Ebu'l Hüseyin Ezzencani de bunu bir tür yatırıma benzetmiş. Kimin sermayesi takva olursa diyor, dillerin anlatmaktan aciz kalacağı kârlar elde eder. Manevi bir yatırım ve muazzam bir getiri vaadi adeta.
Çok güzel bir benzetme. Son olarak da Vasıti'nin bir sözü var ki, bu gerçekten üzerinde durup düşünmeye değer bence. Takva, kişinin kendi takvasından sakınmasıdır.
Kendi takvasından sakınmak mı? Bu nasıl oluyor?
İşte bu çok ince bir nokta. Yani muhtemelen kişi kendi dindarlığına, kendi takvalı oluşuna fazla güvenmemeli. Bundan bir gurur, bir kibir çıkarmamalı. Ben oldum dememeli. Sürekli bir tevazu, sürekli bir kendini kontrol etme, sorgulama hali içinde olmalı.
Yani kendi erdemin bile senin için bir tuzak olabilir, dikkat et demek istiyor sanki. Çok derin, değil mi?
Gerçekten çok ince bir uyarı. Özetle bu baktığımız kaynaklar bize gösteriyor ki takva sadece Allah korkusu demek değil, çok daha kapsamlı bir şey. Allah'a karşı sürekli bir farkındalık hali, onun sınırlarını koruma hassasiyeti, samimi bir itaat, ona yaklaşma çabası. Yani çok yönlü bir bilinç durumu aslında.
Evet. Bu noktada belki sizin için de şu soruyu düşünmek ilginç olabilir. Bu kadim, bilinçli yaşama ve ilahi olana karşı bu derin sorumluluk anlayışı, günümüzün o dikkat dağıtıcı unsurları, karmaşık etik seçimleri arasında sizin için nasıl bir yankı buluyor, nasıl bir anlam ifade ediyor?
Güzel bir soru ve üzerine düşünmeniz için son bir nokta daha bırakalım. Kaynaklar, takvada mükemmelliğin sadece bilinen günahları değil, tüm günahları, hatta fuzuli dediğimiz o gereksiz, boş şeyleri bile terk etmeyi içerdiğini söylüyor. Hani dini bağlamın biraz dışına çıkarak bile düşünsek, böyle bir öz farkındalık ve disiplin seviyesine ulaşma çabası sizin kendi hayatınızda neye benzerdi acaba? Bu düşüncelerle bugünkü incelememizi noktalayalım.